Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere bugün orkide sulamasını bilmeyenler için biraz bilgi vereceğim. Orkidelerimizi biz yaz aylarında açık alandaysa isterseniz yaprağına, gövdesine de su dökseniz bir şey olmaz. Ama ev içinde, kapalı ortamlarda gövdeye gelen sular havalandırma olmadığı için orkidelerde mantara sebep oluyor. Bu yüzden orkideleri ben tabandan suluyorum. Bakın burada bütün orkidelerimin bir kısmı burada. Hepsi çiçekli. Bunlar ev açımı hepsi. Sadece şu arkadaki pembesi yine seradan aldım ama kendi dal üretip de yapmadı. Bakın bu orkideleri ben porselen saksı ya, ya da tavanda, çok para vermek istemiyorum diyorsanız plastik bir kap da olur. Kavanoz kapağı da olabilir. Büyük geniş olanlarda tabandan sulayın. Ölçü olarak ben yarım çay bardağı bu şekil koyuyorum ve bir bir buçuk saat sonra alıyorum. Genelde bu kadar suyu bir orkide çekiyor. Eğer tam dolu yaparsanız ne olur? Bu orkideleri aldığınızda eğer toprağa değişimi yapmadıysanız sünger kısım var. Sünger dediğimiz besin torfu sıkıştırılmış. O da çok su tutma kapasitesi olduğu için fazla su orada tutuyor. Aynı sünger gibi düşün. O da gövdeyi çürümesine sebep oluyor. Benim orkidem çürüdü, gövdesi düştü, yaprağı sarardı demesinin çoğu yeni bakıcıların sebebi budur. Ona var diye orkidelerimizi eğer çok tecrübeniz yoksa tabandan sulayın. Eğer tecrübe önemli değil diyorsanız açık alanda dışarıda tutarak saksılarınızı havalandırın. Eğer ev içinde suluyorsanız pencereyi açın orkideleri birkaç saat. Çünkü suladığın zaman orkideniz mantar olmasın. Çünkü artık orkideler ucuz bir mal da değil. Hani bitkiler ortalama beş yüz altı yüz ile bin beş yüz lira arasında dönüyor. Onun için orkidelerimizi dikkatli sulayalım. İyi günler diliyorum.